Cebinde süper güçlü bir bilgisayar var, değil mi? Seni her şeye bağlayan anılarını yakalamana izin veren temelde hayatını yöneten bu cam ve metal parça. Ama en güçlü amiral gemisi telefonu bile diz çöktüren tek bir şey var. Pil ömrü. Korkunç kırmızı pil simgesine bakıp telaşla şarj cihazı arayıp nasıl bu kadar hızlı bittiğini merak ettik. Daha bu sabah şarj etmiştin ama şimdi yüzde onla hayata tutunuyor. Sinir bozucu, sanki planlı bir eskime gibi her yıl yeni telefon aldırmak için tasarlanmış gibi. Ama ya çoğunun sadece telefonun hatası olmadığını söyleseydim? İşte telefonunun pilini öldürmeyi nasıl durdurursun? Pekala, ilk olarak bu belki de en bariz olanı ama hala birçok insan için en büyük suçlu, ekranın. O güzel, canlı, yüksek çözünürlüklü ekran aynı zamanda tüm telefonundaki en çok güç tüketen tek bileşen. Yani bir numaralı hata, ekran parlaklığını her zaman yüzde yüze kadar açık tutmak. Ama içeride normal ışıklı bir odadayken maksimum parlaklık sadece abartı. Buradaki basit çözüm sadece aşağı kaydırıp o kaydırıcıyı rahat bir seviyeye indirmek. Neredeyse her modern akıllı telefonda otomatik parlaklık veya uyarlanabilir parlaklık bulunur. Ve ekran ayarlarındayken ekran zaman aşımı süreni otuz saniye ya da en fazla bir dakikaya ayarla. Bu, gün boyunca büyük fark yaratan küçük bir değişikliktir. Tamam, sırada daha gizli bir pil tüketicisi var. Arka plan uygulama etkinliği. Bir uygulamayı kapatırsın, son uygulamalar listesinden kaydırıp atarsın ve gittiğini düşünürsün, değil mi? Pek sayılmaz. Birçok uygulama arka planda işlem yapmaya devam eder. Yeni mesajları kontrol ederler, akışını yenilerler, verileri yedeklerler veya konumunu izlerler. Bu, bir kovada bir sürü küçük sızıntı olması gibidir. Hepsi birlikte oldukça hızlı boşaltırlar. Telefonun ayarlarına git ve pil bölümünü bul. Yüksek arka plan kullanımı olanlara özellikle dikkat et. Android'de kısıtlı yap, iOS'ta arka plan uygulama yenilemeyi kapat. Burada biraz acımasız ol. Bu bir sonraki, belki de hiç düşünmediğin ama pilin üzerinde büyük etkisi olan bir şey. Telefonunun bağlantısı. Hem hücresel sinyalinden hem de Wi-Fi'nden bahsediyorum. Telefonunun zayıf, tek çubuklu bir sinyali olduğunda ağa bağlı kalmak için çok daha fazla çalışır. Sürekli anten gücünü artırır, daha iyi bir kule arar. Bunu gürültülü bir odada bağırmakla sessiz bir sohbet etmek gibi düşün. Bodrum, kırsal alan, yoğun binalarda pilin hızlı biter. Gerekli değilse uçak modunu aç. Bağlı kalman gerekiyorsa güçlü Wi-Fi genelde daha az güç kullanır. Kesintili Wi-Fi'de sürekli geçiş pil tüketir. Bu durumda Wi-Fi kapatmak daha iyidir. Karara göre yönet, pili koru. Konumdan bahsedelim. G P S harika ama en çok güç tüketen özelliklerden biri. Birçoğumuz tonlarca uygulamaya konum izni veriyoruz. İstedikleri zaman yirmi dört saat, yedi gün. Hepsinin her zaman nerede olduğunuzu bilmesi gerekiyor mu? Muhtemelen hayır.
Sürekli erişim sık ping atar. Bu çoğu zaman gereksiz bir pil tüketimidir. Ayarlarınıza gidin, konum izinlerini tek tek inceleyin. Gerekli olanlara uygulamayı kullanırken diğerlerine bir dahaki sefere sor ya da asla seçin. Sessiz tüketimi durdurmanın en etkili yollarından biridir. Bu hem pilini hem de dikkatini tüketen çift taraflı bir darbe, anlık bildirimler ve sürekli senkronizasyon. Her bildirim işlemciyi uyandırır, ekranı açar, güç harcar. Tek tek küçük, gün boyu birikir. E-posta anında alma sunucuyla kalıcı bağlantı demektir. Güzeldir ama güç ister. Çözüm. Bildirim ayarlarına git ve gereksizleri kapat. Oyunlar, her son dakika uyarısı, muhtemelen hayır. E-postayı anında almak yerine getirmeyi on beş otuz dakikada bir ya da manuel yap. Daha az kesinti, daha fazla pil ve dinginlik. Basit ama etkili. Şimdi uygulamaların kendisinden bahsedelim. Özellikle güç tüketenlerden. Video akış uygulamaları, otomatik oynatan sosyal medya akışları, yoğun oyunlar işlemci ve grafik çipini zorlar. Isı enerjinin boşa gitmesidir. Pil yüzdeleri ve ekran süresi cevabı verir. Silmek yerine kullanımını yönet, seansları sınırla, videoları Wi-Fi ile indir, sosyalde veri koruyucu ve otomatik oynatmayı kapat. Şaşırtıcı miktarda güç tasarrufu sağlar. Gerektiğinde kaliteyi düşür. Tüm yazılım düzeltmelerine rağmen pil ömrün berbat mı? Sorun donanım olabilir. Özellikle lityum iyon pilin doğal olarak yaşlanır. Her döngüde maksimum kapasite biraz azalır. Yıllar içinde bu fark edilir hale gelir. iPhone'da pil sağlığına bak, yüzde seksen beş altı, özellikle yüzde seksen altı belirgindir. Android'de de teşhis ya da ayarlarda bulabilirsin. Düşük sağlıkta yazılım hileleri sınırlıdır. Pil değişimi en iyi çözümdür. Yeni telefondan çok daha ucuza cihaza yeni bir hayat verir. Son olarak güç tasarrufu modu. Arka planı azaltır, otomatik indirme e-posta alımını durdurur, ekranı kısar. Gerekirse işlemci hızını da sınırlar. Sadece yüzde beşte değil, uzun günlerde yüzde altmış yetmişte proaktif aç. Biraz yavaşlık ve gecikmeli bildirimler olabilir ama genel kullanım için gayet iyi. Ultra modlar acil içindir. Standart güç tasarrufu günlük müttefikin. Son saatleri sıkmanın en etkili yolu. İşte bu kadar. Telefonunuzun pilini gizlice bitiren en yaygın dokuz hata. Küçük ayarlar büyük fark yaratır. Bilinçli kullan, kontrolü geri al. Hangi ipucu seni şaşırttı? Yorumlara yaz. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşürüz. Güvenilir bir gün, pil stresi yok.